Merhaba arkadaşlar, Şeker Atölyesi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi birlikte sırayla gelen hayvanların gölgelerini verilen sürede bulmaya çalışalım. İlk hayvanımız horoz. Sizce gölgesi hangisi? Evet, doğru bildin, harikasın. Sıradaki hayvanımız inek. Sizce gölgesi hangisi? Çok iyi gidiyorsun. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan keçi. Sizce gölgesi hangisi? Doğru. Çok iyi gidiyorsun. Sıradaki hayvan fil. Sizce gölgesi hangisi? on beş saniyen başladı. Hadi hemen doğru gölgeyi bulalım. Çok iyi gidiyorsun. Sıradaki hayvan fare. Sizce gölgesi hangisi? Yanlış. beş, dört. Evet, doğru bildin, harikasın. Sıradaki hayvan sevimli bir kedi. Sizce bu sevimli kedinin gölgesi hangisi? Doğru bildin. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan vakvak ördek. Sizce ördeğin gölgesi hangisi? on beş saniyen başladı. Hadi hemen doğru gölgeyi bulalım. Son on saniye. Elini çabuk tutmalısın. beş, dört. Doğru. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan civciv. Sizce bu küçük civcivin gölgesi hangisi? Son on saniye. Elini çabuk tutmalısın. Evet, doğru bildin, harikasın. Sıradaki hayvan zürafa. Sizce zürafanın gölgesi hangisi? Yanlış. Doğru. Çok iyi gidiyorsun. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan timsah. Sizce timsahın gölgesi hangisi? Evet, doğru bildin, harikasın. Sıradaki hayvan domuz. Sizce domuzun gölgesi hangisi?
Çok iyi gidiyorsun. Sıradaki hayvan yılan. Sizce bu yeşil yılanın gölgesi hangisi? Doğru bildin. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan eşek. Sizce bu eşeğin gölgesi hangisi? Yanlış. beş, dört, evet, doğru bildin, harikasın. Sıradaki hayvan koyun. Sizce koyunun gölgesi hangisi? Çok iyi gidiyorsun. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan tavuk. Sizce tavuğun gölgesi hangisi? Son on saniye, elini çabuk tutmalısın. Sıradaki hayvan sevimli bir tavşan. Sizce bu sevimli tavşanın gölgesi hangisi? Yanlış. Doğru bildin. Çok az kaldı. Hadi devam edelim. Sıradaki hayvan at. Sizce atın gölgesi hangisi? Evet, doğru bildin, harikasın. Sıradaki hayvan sevimli bir köpek. Sizce bu sevimli köpeğin gölgesi hangisi? Son on saniye, elini çabuk tutmalısın. Evet, doğru bildin, harikasın. Şimdilik bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.